Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün sizlerle beraber Thai Punching oynuyoruz. Arkadaşlar, Thai Punching biliyorsunuz çok iyi bir oyundur. P U B G'da oynasa da. Tabi bazıları çok abartıyor. Ama ortada da iyi değil. Para mı tassak? Ücretsiz ayın. Nasıl yani ücretsiz ayın diyor? Yok artık. Arkadaşlar ücretsiz diyor. Şunu hani he, buradan sonra yok oluyor. O zaman şunu ayak ya. Ücretsiz ayın. Hadi. Reklam istiyormuş. Boş verin arkadaşlar. Ben reklam istemiyorum. Haydi. Başla. Pay çekeyim ya. Biraz paya tasalım. Hadi bakayım. Tepe tatayı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi. Bir dakika. Duyuyor musunuz sesi? Kim yarışa var ya? Ama ilk önce bir dakika. Sesi çok yüksek. Heh. Yine çok yüksek. Susayım iyice. Şimdi arkadaşlar basın. O sesi duydunuz sonuçta yeter. Dın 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 dın. Oy yok. Of. İyi vurduk. Ye ye oradan basa bas. Dön yan dön dön. Ay ya.
Çıkmıyor araba. Aa kaydı. Dur. Nereden oluyordu? Yoya derken. Araba kilitliymiş. Herhalde ben kilitledim. Basın. Taça çıkay. doksan. yüz. iki yüze çıkarsa parayı satıyorum şata şata. Satım he. Satmam. yüz elli üç. yüz altmış. yüz yetmiş. Ben bakamıyorum şu anda. Yorumlara yazın. yüz seksen. Bakıyorum da soy. Çarpaysam. Ağaç esa. He, elli beş. Ay yok, ne oldu? Arkadaşlar çok şey oldu. Şimdi buradan şey mi arıyoruz? Para. Aa, sınır yetmedi. Dur bakayım ben onu bir yapayım arkadaşlar. Para kazanayız. Kazanıyorsun ki. Bilmiyorum ki oyunu. Ya oynuyordum. Evet hani. Aa, artı beş bin lira. Süper. Ben iki yüz'e değeyim mi? iki yüz'e değemem. Susuya bakma da. Çünkü ama elli beş ceza yemek istemiyor. Bakın arkadaşlar şimdi. Çok saçma. Açılmıyor. Buradan geçince para cezası değil mi? Niye açılmıyorsun? Açıl. Ay. Eksi para verince açılıyor. Her şeyin parası var. Arkadaşlar arabayı yamuk tutuyor. Olur mu? Yok artık daha. Ya şu direksiyonu çevirmek çok zor. Nasıl ayarlanıyor bu? Ayarlardan mı? Arkadaşlar nasıl? Ayarlardan mı ayarlanıyor? Ayarlanıyor. Hiç bilmiyorum. Ay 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 şu. Şu. Aman boş ver.
Dönebilir miyim? Of. Ya ne düşer. Dönüyorum. Vın. Arkadaşlar sıkıştık. Vın vın arkadaşlar. Vın. Video çekiyoruz. Basta şoför. Ama iki yüzünü nasıl yapayım? Toros yan bu ara. Ay Tofaş. iki yüze çıkmaz ki. Yalnız çok zor kontrol etmesi. Vın vın. iki yüz seksene dönmüyor. Çarpacağım çarpacağım. Arkadaşlar bana araba vermeyin. Vallahi vermeyin. Oy ne hızlı. Çok hızlıyım. Öyle böyle diyeyim. Çok hızlı. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aa, öleceğiz. One. One. One, one. Çok eğlenceli. Video çekmek. Vın vın. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yalnız çok hızlı. Böyle olmaz. Kaza olmuş orada. Gideceğim yan yana. Oyo. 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 Gördünüz mü? Ay Çesa. Ben döndüm dolaştım değil mi dedim be? Hayır. Arkadaşlar araba iki yüz ona çıktı. Çıkmayan arabayı çıkarttık iki yüz ona.
Çok hızlı. Of. Kıydım. Arkadaşlar bir iki yüz yirmi dört. iki yüz değil mi onu bile bilmiyorum. Bakacağım sonra. İzleyeceğim videomu. iki yüz dedi şu anda araba. Dur bakmaya çalışayım. Oha! Araba. Kaç kilometredeydi? iki yüz on üç mü? Arkadaşlar hadi basayım. En baştan iki yüz ona çıkayım. Aa, yatıt yok. Para para. Paramı ödeyeyim ben her şeyi. Param var. Arkadaşlar. Yüze çıktık şimdiden. Ne olacak acaba? Oo, bu ya sıkıntı ya. Ya da değil. Yüzmüş. Hayır. Arkadaşlar kontrol etmesi çok zor. Size kolay değil ama. Kaçtayız? Bakayım yüz yetmiş. Ay yüz seksen yedi. yüz doksan. Bas bas bas. Bir beş bin lira daha aylık. iki yüz. iki yüz. iki yüze çıktı. Dön dön dön. Dön. Arkadaşlar nasıl ama araba sürüşüm. Ayah ayah. Öyle hızlı çarptım ki oyun dondu arkadaşlar. Kastı kastı. Yalnız bir dakika. Şunu şuraya, şunu da şuraya. Şunu da çiğit'e. Şuradan da in. Şu ne? Ya nasıl yavaş yürüyorsun? Aa, iki bin lira aydım. Burada neler yapıyormuş? Şu ne? Ee, bu ne ya? Hiç anlamadım. Şu. Bunu boş ver. Şu. Taksi. Taksi der. Taksi.
Arabaya bin. Net de. Oraya değil. Aa, bagajı açabiliyoruz mu? Arkadaşlar yeni çözüyor oyunu bir bismillah. Ha. Ha, sür. Arabayı süreceğiz şimdi tek yaydan. Yani arabamız yine ölçek. Arkadaşlar önüne bakın, yanına bakın. Tamaya düşer. Arkadaşlar tamaya düşermedi. Şurayı geçebildik ya. Helal olsun. Yalnız az önce buradaydı. beş dakika önce. Bunun, bunun ilgisini yükleyeyim mi arkadaşlar? Siz abone olun, ben yükleyeceğim bunun ilgisini. İstediğimiz bütün arabaya yayacağız. Modifiye ekleyeceğiz. Hop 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 hop. Oy ya. Çarpma çarpma. Allah'tan çarpma dedik. yüz seksenlik hızımız altmışa düştü ya. Ana bu ya İstanbul Köprüsü değil mi? <laughs> Bas. Ya şu dönüşü hiç sevmiyorum. Bak dönemiyorum çünkü. Haritadan yapyak atıyormuşum gibi değil. Dönüş var kesin her yerde. Yo. Arkadaşlar yüz seksen hıza çıktım. Oo. Ya. Ya. Hem elli beş para gitti hem de şey araba. Şu anda hiçbir şey. Arkadaşlar gitti araba. Şimdi şuradan yola çıkayım. Şuna bak. Arkadaşlar. Bak ben yapmıyorum ha.
Bak araba kendi kendine diyor. Şu tarafa doğru. Bak ben kontrol çekmeyince şu tarafa diyor. Önümün oy yok. Yan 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 yan. Bir çıkak mı? Ne oldu? Evet. Şimdi oyuna en baştan diyeceğim ki arabamız düşsün oy. Ya ben badını biliyorum arkadaşlar bunu. Bakın tertemiz. Duyuyor musunuz? Bir fotoğraf çekin şurada ya. Dur. Bana bak. Senin ayağın mı yok? Heh. Ya yanlış yer. Ne oldu? Arabam yok oldu. Arkadaşlar. Evet. Çekindik fotoğrafımızı. Şimdi de bineyim hadi. Zaten bir iki dakika daha süreyim arabamı. Şimdi adam yayın arabasını çalar hadi. Mesela hangisini biliyor musun? Bu adam ne yapıyor? Oy. Arkadaşlar şu arabaya bakın. Araba uçtu mu? Ha, oradaymış.
Arkadaşlar basıyorum. Basın. Fiye. Şimdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aha benim oydu arkadaşlar, taçıyım. <laughs> Benim araba da kilitliydi. Ha ha ha. İki tane arabam oydu arkadaşlar. Bir videomuz daha sonuna geldik. Bye bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.